Arkadaşlar, şimdi mermer arasına derz çekiyoruz. Mermer arasına. Hemen üzerine derz çekiyoruz. Gördüğünüz gibi mermerlerin arasına derz çekiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Mermerlerin arasına. Öncelikle hangi renk derz yapacaksak o derzimizi alıyoruz. Suyla karıştırıyoruz. Kıvamı böyle olacak. Bakın. Önce suyu çok az koyuyoruz. Üzerine avucumuzla karıştırıp ekleyip derzimizi ekleyip suyla karıştırıyoruz ve bu kıvama gelecek şekilde ayarlıyoruz. Biraz sonra bunun üzerine süngerle temizleyeceğiz. Yani derzin önemli olan derz aralara güzel dolsun. Yapışkanlığı sağlasın.